Merhaba, ben Lindsay Pollack, kariyer koçu ve LinkedIn elçisi.
Hi, I'm Lindsay Pollack, career coach and LinkedIn ambassador. Whether you're actively looking for a job or just exploring career opportunities, you've come to the right place.
Aktif olarak iş arıyorsanız ya da sadece kariyer fırsatlarını keşfetmek istiyorsanız doğru yere geldiniz.
Over the next few minutes, I'll share some insider tips on how to use LinkedIn to jumpstart your career.
Gelecek birkaç dakika içinde kariyerinizde sıçrama yapmanız için LinkedIn'i nasıl kullanacağınızla ilgili ipuçlarını vereceğim. İşlerin yüzde yetmişinin iletişim ağlarından bulunduğunu biliyor muydunuz?
Did you know that seventy percent of jobs are found through networking?
Ve işverenlerin yüzde seksen beşinin işe alma kararlarında pozitif çevrim içi itibardan etkilendiklerini söylediklerini?
And that eighty-five percent of employers say that a positive online reputation influences their hiring decisions? Put those statistics together and you can see that networking online is absolutely essential to finding a job and advancing your career.
Bu istatistikleri bir araya koyun ve göreceksiniz ki çevrim içi ağ kurma, kariyerinizi geliştirmede ve iş bulmada kesinlikle gerekli bir araç.
And while there are hundreds of job sites and social networks out there, LinkedIn is the recognized leader in managing your professional life on the web.
Ve her ne kadar etrafta yüzlerce iş bulma sitesi ve sosyal iletişim ağı olsa da LinkedIn web'teki profesyonel hayatınızın yönetiminde kabul edilmiş bir lider konumunda.
As a first step, be sure to fill out your LinkedIn profile completely and thoughtfully.
İlk adım olarak LinkedIn profilinizi tam olarak ve dikkatle doldurduğunuzdan emin olun.
A one hundred percent complete and up-to-date profile increases the chances that you'll be found when recruiters and hiring managers search for candidates.
yüzde yüz tamamlanmış ve güncel bir profil işe alım müdürleri ve kariyer uzmanları uygun adayları ararken bulunma şansınızı arttırır.